Kahramanmaraş'ta genç girişimci el emeğiyle ürettiği çantalarla hem geleneksel motifleri yaşatıyor hem de ileride kendi markasını kurma yolunda ilerliyor.
Ben Fatma Rana Karaca. Lise öğrencisiyim. Grafik tasarım bölümünde okuyorum. Hobi olarak başlamıştım. Hayal gücümü ve grafik tasarımı yeteneğimi kullanarak çantalar, böyle çantalar üretmeye başladım. Şu anlık satmıyorum. İleride kendi markamı kurmak istiyorum. Hobi olarak başlamıştım. Yaparken keyif alıyorum. Beni rahatlatıyor yani. İncileri misinayla geçirerek işledim. Sıra sıra böyle işledikten sonra kapak kısmını küçülttüm. Sonra buraları birleştirdim, köşeleri. Köşeleri birleştirdikten sonra zinciri taktım. Sonra içine astar diktim. Bunu kare kare tek tek ördüm. Kalpleri önce. Sonra da şu beyazları ördüm. Tığla ördüm. Bir tane beyaz iplik kullandım. Bir tane de bordo iplik kullandım. Sonra kollarını işledim. Tığla. Hepsini tığla işledim. Sonra birleştirdim.
Bunu kaç günde yaptın?
Bir ayda yaptım.
Bu zor galiba.
Evet.
Bunun maliyeti ne kadar?
70-100 lira.